Kalp kalbe karşı çiçeğinizi mümkün olduğunca aydınlık bir yerde konumlandırmalısınız. Direkt gün ışığını sevmez ancak sabah güneşini veya akşam güneşini 1-2 saat alabilirse çok sağlıklı yetişir. Eğer bitkinizi koyduğunuz yer çok aydınlıksa ve bitki iyi ışık alabilir ise yaprakların arkaları ve sapları mor pembe karışımı bir renk alır. Eğer ışık oranı daha düşükse uyum sağlar ama yaprakları soluk yeşil olur. Kalp kalbe karşı çiçeğinizin yapraklarının küçücük kalmaması için az güneşli bir yerde tutmanız gerekir. Ama gündüz boyunca kuvvetli ışık kesinlikle şarttır. Böylece yeni gelişen yaprakları güzelce genişler. Tabi yaprakların genişlemesi için budama da şarttır. Yapraklar en fazla 2,5 santim genişlikte olur. Genelde 1 santim genişlikte oluyorlar ama ince dallar ne kadar uzarsa yapraklar da o denli küçük gelişmeye başlar. Bakın sarkan dal aşağı uzadıkça yapraklar nasıl küçülüyor. Bu yaprakları büyütmek ve ana dalı güçlendirmek için budayıp